Arkadaşlar şimdi Kawasan Falls'a geldik. Şöyle bir havuz yapmışlar mesela buraya. Şöyle. Bu sanırım işte o Kawasan Falls'tan dökülen su. Ve biz şimdi bu Kawasan Falls'a doğru yürüyeceğiz. Kilise gibi bir şey, kilise, kilise gibi bir şey değil, kilise var. Kiliseye arabayı park ediyorsunuz. Ee, ya da işte turla geliyorsanız. Oradan da bir yirmi dakikalık bir yürümeniz varmış. Biz şimdi bir yirmi dakika yürüyeceğiz. O yirmi dakikanın sonunda da orada yüzme gibi bir ümidimiz var. İnşallah ümidimiz gerçek olur. <laughs> Burası da bazen gelgit oluyormuş denizden dolayı. Deniz suyuymuş bu. Şelaleyle de bağlı değilmiş. Tabii her şelalenin olduğu yerde bir nehir de oluyor bildiğiniz gibi. Ve o nehirden şu anda da gidiş yapıyoruz. Burada mesela bir yerde motora herhalde izin veriyorlar girmesine, bilmiyorum. Bazı motorları gördüm. Ama normalde buradan bir yirmi dakika yürümek çok akıl kârı bir iş değil yani. Hani buna bir ulaşım çözümü bulmaları lazım. Bu arada arabayı da otoparka bıraktığınızda bağış yapıyorsunuz. O bağış da size kalmış. Yani elli de yapabilirsiniz, yüz de yapabilirsiniz. Ben hani üç kişiyiz. Kişi başı elli pesodan yüz elli diye yaptım. Bu rehber arkadaş bizden para isteyecek mi istemeyecek mi bilmiyorum. Onu günün sonunda göreceğiz. Evet arkadaşlar, şelaleye doğru gidiyoruz şu anda. Ee, otopark ücretli ve ücretsize bağlı demiştim. Giriş de iki yüz peso. Bilginiz olsun, kişi başı. Hiç Filipinli turist ayrımı yapmıyorlar. Su gayet güzel gözüküyor. Bir dalıp çıkıp serinleyeceğiz ama nasıl olacak o bilmiyorum. Bakın göreceğiz artık. Şu görüntü gayet iyi. Yani gayet güzel. Burada rafting falan bile yapılır. Herhalde yaklaştık diye düşünüyorum şelaleye. Çünkü şurada bazı atraksiyonlar var. Flamalar, minamalar falan koymuşlar. Şöyle gerçekten doğa harikası bir yer açıkçası. Ben de Google yorumlarında görmüştüm burayı. Ve o yüzden gelmek istedim. Ve geldiğim için de pişman değilim. Evet arkadaşlar, şelaleyi görüyorsunuz. Yani şelale değil de daha şelaleye beş yüz metre daha yürüyecekmişiz. Ama manzara gerçekten çok iyi. Çok başarılı. Ya buraya bir yarım gün ayırmak gerekir normalde. Biz biraz acele edeceğiz şimdi ama Moalboal'da çünkü iki gün kaldık. O da iki gece bir gün gibi oldu. Çünkü gece geldik zaten. Bir dün öyle dolu doluydu. Yani dün aslında sabahtan aklımıza gelmiş olsa buraya gelirdik mesela ama öğleden sonra dört beş gibi aklımıza geldi. O saatte de çok mantıklı olmayacağı için dedik hani dönerken uğrar öyle döneriz. Yol üstü de değil bu şimdi. Aynı yol tekrar geri gideceğiz ama sıkışık zamanımıza rağmen görülmesi gereken güzel bir yer olduğunu söyleyebilirim. Şurada şöyle güzel bir köprü var arkadaşlar. Baraj gibi bir şey yapmışlar böyle. İşte çok dindarlar bu arada. Dinlerine falan çok bağlı insanlar. İşte buraya da Meryem Ana heykeli falan yapmışlar. Ee, şey işte o akarsudaki denge, tesis gibi bir şey kurmuşlar herhalde buraya. Ya da havuz mu var artık bilmiyorum. Dengeyi sağlıyor herhalde akarsu. Fazla akarsu buraya geliyor falan gibi bir şey. Evet arkadaşlar, şu anda birinci level'ına geldik Kawasan Falls'un. En büyük havuz burasıymış zaten. Büyük ihtimalle yüzme alanı falan da burada herhalde. Başka bir yer yok aslında. Ve görüyor musunuz güzelliği? How many levels in here?
Um, uh, meters, sir, meters.
This first. How many levels?
Deep.
Aha.
Uh, Uh, this one here, the height is fourteen meters, deep is seven meters.
Aa, on dört metre yüksekliğinde, yedi metre derinliğindeymiş bu havuz.
Before, sir, before, uh, some guys they jump over there. Before, before.
Aa.
Now no more because they.
Önceden şelalenin üstünden aşağı atlıyorlarmış. Şimdi ama atlanmıyor diyor. Burada inşallah can yeleği mecburi değildir. Şöyle güzel boyamışlar falan etmişler. Güzel yani gayet. Burada gene hatırlıyor musunuz? Koh Chang Adası'nda da şelaleye böyle taşlar, zen taşları yapmışlardı. Buraya da yapmışlar. Ama can yeleksiz, can yeleksiz yüzen göremiyorum. O sebepten herhalde bizim de can yeleği takmamızı isteyecekler diye düşünüyorum. Bu arada burası birinci level diyor ama şu yukarılardan gidiliyor galiba ikinci level'lara. Hiç oralara gitmeye gerek yok herhalde. En büyük yer burası.
Evet arkadaşlar, yarım saatlik yürüyüşten sonra Kawasan Falls'a geldik ve burada yüzmeyi deneyeceğiz şimdi. Can yeleği zorunluymuş. beş dakika falan yüzebileceğim ancak. Islanmama da değmeyecek ama yine de dalıp çıkacağım. Çünkü su sizin de gördüğünüz gibi çok davetkar, çok teşvikkar duruyor. Önceden bu kayaların üstünden atlayanlar varmış ama artık yok. İzin vermiyorlar bundan ölümlü kazalar olduğu için. Ayrıca suyun döküldüğü yere kadar gitmeye de izin vermiyorlar. Şimdi bir deneyelim bakalım nasıl olacak yüzmek.
Berrak sularıyla doğanın mükemmel bir armağanı olan bu şelalede yüzmemem düşünülemezdi bir İstanbul çocuğu olarak. E ama şelalenin diğer o üç bölümü var demiştim ya, ilk bölümüne gittik, diğer bölümlere gitmedik. Çünkü bu keyifli yüzme molasının ardından dört saatlik bir araba yolculuğuyla e, Cebu'ya dönmemiz gerekiyordu. Çünkü akşam benim Tainan'da tekrar uçağım vardı gece. E, arabayı da teslim etmenin belli bir saati vardı. Bu dört saatlik yolculuk trafikle altıya çıktı. Bu yüzden Filipinler'de özellikle Cebu ve Manila gibi yerlerde araba kiralayacaksanız çok dikkatli olmanızı öneririm size. E, çünkü hem trafik çok yoğun ve kaos ortamı var, hem de tüm Asya ülkelerinde olduğu gibi polis durdurunca bir şey yazmadan sizi göndermiyor. Bir ceza yazmadan sizi göndermiyor. Biz de bir polis kontrolünde beş yüz peso <laughs> ceza ödemek durumunda kaldık. Ayrıca yollar oldukça kötü. Gittiğimiz yol aslında yüz kilometre bile değil. Yani doksan kilometre falan bir. Hadi yüz diyelim yuvarlak hesap. üç saat gösteriyordu Google. Ve bu biz üç saatlik yolu altı saatte gittik. Şelaleye dönecek olursak eğer Cebu'dan Moalboal'a tatil için gelecekseniz ben mutlaka geldiğinizde bu şelaleyi ziyaret etmenizi öneririm. Ama sırf Cebu'dan kalkıp bu şelaleyi görmek için e, bu kadar yol gelmenizi açıkçası yolların kötülüğünden dolayı da çok fazla önermem. Çünkü seksen beş kilometre bizim ülkemizde hani bir buçuk saatte maksimum, hani maksimum iki saatte kaydedebileceğimiz bir yolken dediğim gibi bizim altı saatimiz yolda gitti. O yüzden size de çok önermem sırf Cebu'dan bu şelaleyi görmek için gelmenizi. Ama gelmişken Moalboal'da da iki üç gün kalayım diyorsanız eğer bu şekilde yapabilirsiniz. Ve geldiğinizde de bu şelalelere mutlaka tam gün ayırın. Çünkü burada tam gün ayırırsanız eğer bu serin sularda yüzmenin keyfini daha çok çıkartırsınız. Bu sıcağın ardından böyle o serin suya atladığınızda o kızgın kumlardan serin sulara reklamı vardır ya, aynı onun gibi bir etki e, elde ediyorsunuz vücudunuzda. Yüzerken can yeleği girmek ne yazık ki mecburi. Can yeleğini çıkartamıyorsunuz çünkü bu şelalede çok fazla ölen olmuş.
Bundan dolayı da e, mutlaka can yeleği takmanızı istiyorlar sizden. Ayrıca eskiden kayalardan atlamaya da izin veriyorlarmış ama yine ölen olduğu için şu an izin vermiyorlar. Ayrıca şelaleler hakkında anlatılan birçok hayalet hikayesi var. Hatta bir tane İranlı turistin cesedinin ruhların yardımıyla bulunduğuna inan, inanıyorlar ve geceleri de böyle e, kimse yokken şelalelerde böyle ruhların sesler, gürültüler, hayaletlerin sesler, gürültüler yaptığına inanıyorlar. Böyle hikayeleri de eğer ilgileniyorsanız e, araştırıp e, bulabilirsiniz. Tatil planı olarak da eğer Bohol ve Moalboal yapacaksanız eğer bizimki gibi Bohol'a bence dört gün beş gün ayırmanıza gerek yok. üç gün Bohol ve en az iki günde Moalboal yapabilirsiniz diyorum. Ve bu videoyu da bu şekilde sonlandırıyorum. Videoda aslında konuştuğum bir kısım var. Bunları anlattığım bir kısım var ama şelalenin sesinden dolayı hiç duyulmayacak e, derecede olmuş. E, Bundan dolayı da ben böyle bir ses kaydı koymayı uygun gördüm. Görüşmek üzere.